Aldığım duyumlara göre son zamanlarda Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'nın seçimlerinin Ocak ayınca yapılacağına dair çok fazla söylentiler duymaktayım. Madem bu kadar hevesli arkadaşlarımız var, ben o arkadaşlarımızı kırmayayım. Hodri meydan. 9 Ocak 2022 tarihinde Marmaris Paşa Beach Otel'de saat 11'de tüm esnaf ve sanatkarlarımızı Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'nın seçimlerine davet ediyorum. Ben Mehmet AYYILDIZ olarak yapılacak olan seçimlerde Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na adayım. Esnaf ve sanatkarlarımızı beyaz oy pusulasına oy atmalarına davet ediyorum. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Hizmetlerin devamı için Başkan Mehmet AYYILDIZ diyor.